Herkes aracıyla gider. Sıkıntı değil yani.
Şeyi de dile getirdik.
Sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Mükemmel bir iş oldu.
Güzel olur yani.
Şey de yapmaz. Bak çıkartıyorum haberiniz olsun gibi böyle mesaj da vermez. Direkt uygulamaya koyar.
Bugün grevimizde 14. günümüzdeyiz ve patronumuz imzayı atana kadar burada durmaya kararlıyız. Çifte bayram yaşamak istiyoruz. Patronumuzun bize bir adım atıp en kısa zamanda gerekirse bayrama, gerekirse bayramdan sonra en kısa zamanda işimize dönüp bir an önce üretime başlamak, çalışmak istiyoruz.
Bugün grevimizin 14. günü. Arkadaşımızın dediği gibi işte bayram ve bayramdan sonra bir anlaşma, uzlaşma içerisine girip çiftte bir bayram yaşamak istiyoruz.
Bugün grevimizin 14. gününde biz şu an istediğimiz şartları işverenimizin kabul edip anlaşmasını istiyoruz. Çifte bayram yaşamak istiyoruz. Biz grevimizde kararlıyız. Ama biz yine de işverenimiz kabul ettiği takdirde içeri girip çalışmayı istiyoruz.
Bayram öncesi bir çözüm bekliyoruz. İş yerimizde, patronumuzla bu konuyu çözmek ve iş sahamıza dönmek istiyoruz. Bayramı çocuklarımızla mutlu bir şekilde yaşamak istiyoruz. Bunu özellikle patronumuza bildirip basın yoluyla bu konuyu dileklerimizin yerine gelmesini istiyoruz. İnşallah bu yerine gelir. Her iki taraf da mutlu olur. Teşekkür ediyorum.
Bayramda çifte mutluluk istiyoruz. Ailemizle, çocuklarımızla güzel bir hava yaşamak istiyoruz.